Herkesin merak ettiği ülkemizin en büyük askeri gemisi olan TCG Anadolu ziyaretçi akınına uğradı. Türkiye'nin ilk uçak gemisi TCG Anadolu aynı zamanda dünyanın ilk SİHA gemisi. 58 metre yüksekliğe, 231 metre uzunluğa sahip olan bu geminin her detayı gerçekten gurur verici.
Türkiye'nin ilk uçak gemisi Anadolu. Bu gemiden dünyada sadece 10 ülkenin var. Dünyanınsa ilk SİHA gemisi.
İyi olur mu? Hiç gemimiz yoktu yani, en büyük Türkiye'nin gemisi bu.
Yakından görmek apayrı bir duygu.
Valla gurur duyuyoruz kardeşim, ne diyebiliriz? Başka ne diyebiliriz?
Allah'tan dilerim bu çok çoğalsın.
Sırf bunu görmek için Van'dan geliyorum.
Görüntülerle hiç alakası yok. Göründüğünden daha büyük. Çok
Türkiye'nin gemisi bu.
Yakından görmek apayrı bir duygu.
Valla gurur duyuyoruz kardeşim, ne diyebiliriz? Başka ne diyebiliriz?
Allah'tan dilerim bu çok çoğalsın.
Ay maşallah, subhanallah. Allah kem gözlerden korusun. Yolumuz bahtımız açık olsun inşallah. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Rabbim kem gözlerden korusun inşallah. Maşallah maşallah. Gel de heyecanlanma be kardeşim. Allah vatanımızı bozmak isteyenlere fırsat vermesin inşallah. Rabbim güçlü Türkiye'mize daha da güç kuvvet versin inşallah. Kardeşlerim, Fatih'in torunları, Abu Cahil'in torunları da durmadan Türkiye'yi katma için gece gündüz firavunluk yapar, Abu Cahillik yapar. Ay maşallah, subhanallah. Allah Allah illallah. Ak vatan, ak başkan. Durmak yok, yola devam Türkiye'm. Evet kardeşlerim, bu gurur hepimize yeter. Yeter ki vatanımızı sevelim, devletimizi sevelim.
Bundan iyi olur mu? Hiç gemimiz yoktu yani en büyük Türkiye'nin gemisi bu.
Yakından görmek apayrı bir duygu.
Valla gurur duyuyoruz kardeşim, ne diyebiliriz? Başka ne diyebiliriz?
Allah'tan dilerim bu çok çoğalsın.
Sırf bunu görmek için Van'dan geliyorum.
Görüntülerle hiç alakası yok. Göründüğünden daha büyük, çok büyük.
Bunun üstüne söylenecek ne bulabilirsin?
Yani tabii gururluyuz. Millet olarak gurur verici.
Devletimiz, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Büyüğü yapılacak inşallah Allah'ın izniyle.